Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Şöyle alayım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım daha güzel çıksın. Herkese tekrar geçmiş olsun. Bütün topuğunu kıran arkadaşlara bol şifalar diliyorum. Şimdi arkadaşlar bayağı bir e, telefon geliyor bana. E, abi bize yardımcı olur musun falan diye işte videolarını izledik diyorlar. Ben de uzun bir aradan sonra <laughs> tamam mı, insanlara yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah da yardımcı olurum. Birkaç tane soru hazırladım. Bu sorularla sizin sıkıntılarınıza çare vereceğim. İyileşme sürecini anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, herkes iyileşecek. Herkes yürüyecek. Eskisi gibi. Ben nasıl şu anda, ben inşaat işleriyle uğraşıyorum. Ben nasıl şu anda büyük akrobat merdivenlere çıkıyorum, iniyorum, iskelelerde çalışıyorum. Aynı eski düzeninize kavuşacaksınız. Şimdi şu size verilen fırsatı değerlendirin. O fırsat ne bir kere? Ben bunu herkese söylüyorum. Ya arkadaş, şu yaşına geldin, ne kadar tatil yapabildin? Belki bir hafta tatil yapın. Şu bir ayın, bir buçuk ayın şeyini, zevkini çıkartın, keyfini çıkartın. Onun için merak etmeyin yani, herkes yürüyecek. Herkes yürüyecek yani. Tabii bizim bu e, ilk başta ayağımızı kırdık, oturduk, ağladık, bir daha yürüyemeyeceğimiz hissine kapıldık ama onları aştık yani. Ben size biraz yardımcı olacağım şimdi bu konuda. Şimdi arkadaşlar, iki türlü kırık var. Bir tanesi bizim gibi, benim ayağım gibi ameliyatlı, dokuz on tane vidası olan, sekiz tane vidası olan, yedi tane vidası olan insanlar gibi kırıkları olanlar var. Bir de tabii bu kırıklar da biliyorsunuz yüksekten, yüksekten düşme sonucu oluşan kırıklar. Yani ben, ben kendim merdivenden düştüm de ayağımı kırdım. Bazı arkadaşlar araba üzerinden düşüyor. Bazı inşaatın tepesinden düşüyor. Farklı farklı düşmeler sonucu oluşan kırıklar. Benim ayağımda dokuz tane vida var. Plak var. Hala da var. Aldırmadım. Aldırmayı da düşünmüyorum. Çünkü bana hiçbir engeli yok. Şimdi bir de diğer kırıklar var arkadaşlar. Yüksekten düşüyor. Ama parçalı değil. Bizim çok parçalı dağılmış. Aynı bir buzun, buza vurursun ya, buz dağılır. Aynı şekilde bizim topuğumuz dağılmış. Ha bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Topuğunu kıran arkadaşlar sanmasın ki benim bu ayağımın altındaki topuk kırıldı. Ayak altındaki topuk dağılmıyor arkadaşlar. Yan tarafındaki kemikler dağılıyor. Bu da aklınızın bir köşesine yazın. Neden? Çünkü yandan plak koyup vida atıyorlar. Yan kısımları parçalanıyor topuğun. Alt kısmı parçalanmıyor.
Şimdi bir benim gibi olan dedim. Bir de diğer arkadaşlar var. Yüksekten düşme sonucu ameliyat gerektirmeyen kırıklar var. Onlar da nasıl? İşte çok parçalı değil. Çok az çatlamış falan. Bunları alçıya alıp evine gönderiyorlar. İyileşme süreçleri böyle işte onların bizimkinden daha farklı, daha çabuk iyileşiyorlar. Güzel kaynamışsa tabii ayakları. Şimdi ben bizim gibi olanlar, topuğunu kıranlardan, ameliyatlı topuk kırığı olanlardan, vida olanlardan, plak olanlardan bahsedeceğim. Benim gibi olanlardan. Ne demişim? Ameliyatlı kırıklar ve ameliyat. Tamam, bunu şey yaptım. Alçıya alınan, ameliyatsız şekilde alçıya alınanlardan bahsettim. Bir de şöyle iki türlü var tekrardan arkadaşlar. Şimdi benim mesela nasıl oldu? Ben ameliyatımı oldum. Bir buçuk gün sonra benim ayağımı sargı bezlerine sarıp, sargı beziyle sarıp hiçbir şekilde alçıya almayıp eve gönderdiler. İşte bu evrede benim e, ayağımın iyileşmesi bu şekilde devam etti yani. Bir de arkadaşlar e, aynı şekilde ameliyat olup eve gönderirken alçıya alıyorlar ayağı. Alçıda kalıyor iyileşme süresine kadar. İşte on gün, şey pardon bir ay, bir buçuk ay alçıda kalıyor. O şekilde ameliyatlar da var. Yani şunu diyeceğim. Bir, benim gibi hiçbir şekilde alçıya almayan, alınmayan ameliyatlar. İki, alçıya alınan ameliyatlar. Bu alçıya alınan, alınan ameliyatlar, ameliyatlı ayaklar arkadaşlar bunların iyileşme süresi bizimkilerden çok daha uzun. Atıyorum şimdi ben iki gün, üç gün sonra ayağımı şu şekilde oynattım, oynatırken, oynatırken ya da işte ufak ufak ayağımı sağa sola çevirirken bu alçıda olan ayaklar bu hareketleri yapamadıkları için ayakları kısıtlı oluyor. Alçı alındıktan sonra da ayak e, alçıda kaldığı için de sağa sola falan egzersiz hareketlerini, bilek çevirme hareketlerini e, çok zorlanıyorlar yaparken. Onun için e, şimdi bizim iyileşme sürecimiz daha çabuk oluyor. Alçıya alınmadığı için bizim iyileşme sürecimiz daha çabuk oluyor. E, ondan da bahsettim. Beslenme deyince arkadaşlar şimdi ben kemik suyu sürekli sabah kalktığım zaman eşim, ben burada koltukta yatıyordum. Sabah kalktığım zaman eşim bana kemik suyu çorbası getiriyordu önceden. Bir tabak, bir buçuk tabak içiyordum onu. Ayak, hayvan ayağı. Ondan sonra da tekrardan bir kahvaltı yapıyordum. Tabii güzel bir kahvaltı. Bunun yanında doktorların verdiği ilaçlar var. Kalsiyum ilaçları, vitamin ilaçları, işte o yaranın iyileşmesi için kremler, merhemler falan bunlar var. Bunları falan düzenli alacaksınız arkadaşlar. Beslenme çok önemli. Bu arada e, sigara ve alkolden uzak duracaksınız. Tabii vakit geçmiyor. Ne yapacağız? E, keyfini çıkaracağız. İnternette gezineceğiz. Televizyon seyredeceğiz falan, yatacağız. Böyle geçireceğiz günümüzü. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz. Araba kullanamıyoruz. Bir yere gidemiyoruz. Çünkü o aşamada tuvalet ihtiyacımızı göreceğimiz zaman, ayağa kalktığımız zaman tuvalete gidip geri gelirken o ayaktaki zonklama inanılmaz bir acı. İnanılmaz bir acı. Ayak mosmor oluyor. Bir an önce oradan tuvaletten yatağına kendimi atayım, ayağımı yüksekte tutayım. Yani bir an önce ben yatağa döneyim de ayağımı yukarı kaldırayım diye. Çünkü çok şiddetli bir zonklama. Tabii bu evrelerde bu oluyor. Ee, arkadaşlar şimdi eve geldiniz. Yaranın tabii e, pansumana ihtiyacı var. Ameliyat olduğunu hastanede size bunu doktorlar söylüyor. Yani dört günde bir, beş günde bir, üç günde bir gidip orayı açtırın, güzel bir pansuman yaptırın. Ve oradaki e, hangi hastanede gidiyorsanız artık özel hastaneye gitmeye çalışın. altmış yetmiş lira verirsiniz muayenesine, belki de daha fazla. Oradaki doktorunuz da, hemşire ayağınızı pansuman yaparken doktorunuzu da çağırın. Ayağınızın yaranın halini görsün. Belki enfeksiyon kapma riski vardır. Ona göre size antibiyotik iğneler falan yazar doktorunuz. Yani dediğim gibi işte o evden artık araç çağırın. Arabanız varsa sizi götürsünler. Hastanede pansuman yaptırın dört günde bir ayağınızı. Doktorunuz da görsün. Benimkini gördü, enfeksiyon riski olabilir dedi. Bana iğne yazdı mesela. Ayağın içer, biz dedi dışarıdan tedavi ediyoruz ama içeriden de tedavi edilmesi lazım dedi. Bana antibiyotikler yazmıştı. Şimdi kırıkların iyileşmesi arkadaşlar. Çok parçalı kırıkların iyileşmesi biraz sizin beslenmenize bağlı. Yani biraz değil, tamamen sizin beslenmenize bağlı. Bir de yattığınız yerde sürekli ayağınızı hareket halinde tutun. Ayağınızı sağa çevirin, sola çevirin, yukarı aşağı yapın, geriye atın. Yani şu hareketi sürekli, tamam mı? Sürekli böyle bu şekilde tersine sürekli çevirin arkadaşlar. Tamam mı? Kıtır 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 edecek. Ayağınızı bu şekilde çevirin. Daha sonra siz e, tabii hastaneye kontrola çağırıyor sizi doktorunuz. Raporunuz falan da oluyor tabii. Doktor çağırdığı zaman bakıyor filmlerinize falan. İşte iyileşiyor falan diyor. Tabii en son gittiğiniz zaman artık bir buçuk ay sonra falan gittiğiniz zaman bakıyor, evet kaynamış. Ayağınız kaynamış artık. Hocam diyorsun, basabilir miyim? Bazı arkadaşlar da var, bana soruyor. Bana soruyor da doktoruna sormaya çekiniyor herhalde. Hocam durum nasıl? Kemik kaynamış mı? İyileşemiyor mu? Süreç nasıl gidiyor? Falan bunları doktorunuza sorun arkadaşlar. Çekinmeyin yani. Neyse ben en son gittiğimde hocam dedim nasıl dedim. Tabii bastonlarla gitmiştim.
Evet dedi, kemik kaynamış dedi. Dedim basabilir miyim? Bundan önceki doktorum, özel doktorum aynı şekilde film çekti. Artık kaynamış dedi ama ben gene de güvenemedim. Dedim ameliyat olduğum yere gideyim. Oradaki doktor bana bas, basabilirsin dediği an ben basacağım dedim. Çünkü ondan on beş yirmi, on beş gün ya da bir hafta önce özel doktordaki doktorun film çekildi. O bana basabilirsin kaynamış dedi ama ben gene de şey yapmadım. Yani gittim ameliyat oldum hastanede. Hocam sağ olsun basabilirsin dedi. Ben o evrede parmak uçlarıma yük vererek basmaya başladım arkadaşlar. Birazdan size onları da göstereceğim. Evet, kırıkların iyileşmesi bir buçuk ayı buluyor arkadaşlar. Bir buçuk ayı buluyor. Egzersizler dediğim gibi o yattığımız zaman işte bir hafta sonra falan artık ayaklarımızı yavaş yavaş böyle parmak uçlarımızı şu şekilde ayağımızı sağa sola sağa, çok zorlamadan sağa sola. Yüksekten düştüğümüz için ayak bileğinde şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şu ayak bileğinde şiddetli bir travma olduğu için arkadaşlar basınç, zedelenme, yırtık, kırılma olduğu için bizim tabii o bileğimiz artık yani bayağı bir deformasyona uğradığı için tabii hareketlerimiz de kısıtlanıyor. Ayak bilekleri hareketlerimiz de kısıtlanıyor. O yüzden sürekli egzersiz yapacağız. Kemik kaynadı. Doktorumuz yavaş yavaş yük verebilirsin dedi. Biz de tabii o aşamaya kadar egzersizlerimizi de yaptık. Artık sıra geldi bastonumuzla ayağımıza yük vermeye. Bu aşamada nasıl, ne yapacağız? Nasıl yük vereceğiz? Şimdi ben onu size benim emektarlarla, bunları da buldum. Benim emektarlarla arkadaşlar sizlere göstereceğim. Ya şu, bunu bu şekilde alacağım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Biraz uzaktan. Evet. Şimdi yavaş yavaş yük vermeye başlıyoruz. Benim sol ayağım kırık. Burada açtım zaten. Nasıl yapacağız? Şimdi evin içinde komple evi dolaşacağız arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ayağımıza yük vermeye başlıyoruz ama tabanına basmıyoruz. Doktor basabilirsin dedi ya. Şimdi şu şekilde şöyle tutuyoruz arkadaşlar, bakın. Şöyle. Tamam mı? Böyle. Biraz daha geri geleyim. Buradan yürümeye başlayacağız. Tabanına basmıyoruz ilk etapta. Basamıyoruz da zaten acıdan. Bu şekilde arkadaşlar böyle şu şekilde ayağımıza yavaş yavaş yük vererek, tamam mı? Yavaş yavaş yük vereceğiz ayağımıza. Tamam mı? Ben biraz yürüyeceğim, göstereceğim. Ayağımıza yavaş yavaş.
Bakın. Yavaş yavaş yük veriyorum. Çok fazla vermiyorum. Çünkü yani hemen basamıyoruz arkadaşlar. Doktor doktor bize basabilirsin dedi ama <laughs> tabii yani oradaki acıdan dolayı biz basamıyoruz. Ancak parmak uçlarımıza biraz yük verebiliyoruz ilk etapta. Bu e, şeyi parmak uçlarımızla yürüme hareketlerini arkadaşlar evinizin içinde odaya, salona, koridora yürüyerek bu parmak uçlarına basarak yük verin. Bunu sürekli yapın. Sonra ayağımız şişiyor. Şiştiği zaman gelin burada. Artık yatakta mı yatıyorsunuz? Koltukta mı yatıyorsunuz? Ayağınızı şu şekilde böyle yukarıda tutarak dinlendirin. Vücudumuzun seviyesinden yukarıda olacak yani. Vücut seviyesinden yukarıda olacak, dinlendirin. Ve dinlendirme esnasında bir eşarp, kadınların başörtüsü veya işte tülbent ne derseniz ondan bizim jel buzlarımız vardır. Onları zaten almışsınızdır. Jel buzlarımızla güzelce sarın arkadaşlar. Tabii ben bu arada medikallerden şey aldım arkadaşlar. Doktorun verdiği cırtlı bir lastikli bir bant şeklinde bayağı böyle her tarafı sarıyor ayağın. Bunu ben sardığım zaman, ayağımı tuttuğum zaman terlik de giyebiliyordum. Ve ayağın o şişliğini alıyordu bu sıktığı için. Artık yaramız iyileşti ya. Yani o evrede artık ayağımız şişiyor bizim. Ben bunu güzelce sarıyordum. Herhalde yanılmıyorsam yetmiş seksen lira bir şey. O bana çok faydalı oldu. Şimdi bu iki bastonla yürümeye başladık. Ayağımız şişiyor. Koyuyoruz yüksek, yüksek bir yere. Buz uyguluyoruz on beş dakika falan, yirmi dakika. Ayağımız yüksekte tabii buzla beraber. Ayağımızı dinlendiriyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Canımız sıkıldıkça tekrar aynı egzersizleri, yürüyüşleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben ne yaptım arkadaşlar? İki tane dumbbell'ım vardı benim. beşer kilodan on kilo. Tülbente dumbbell'ı bağladım. Videolarımda da var zaten. Yukarı aşağı dumbbell'ı kaldırma hareketleri yaptım. Bacak bacak üstüne attım bu şekilde. Şöyle göstereyim. Göstermiyor. Şöyle işte ayağım bacak bacak üstüne atıp ucu ucundan bağladım. Tamam mı? Dumbbell'ı böyle kaldırmaya çalıştım. Yani şu bileğim kuvvetli olsun diye. Bir de insanın ayak baldırları çok fazla şey yapıyor, zayıflıyor. O da hareket etmediğimizden korkmayın. O da iyileşecek zaten yürüdükçe. Şimdi bunları yaptık artık. İki bastonla beraber <laughs> yürüyoruz. İki bastonla artık ayağımızın ucuna basıyoruz. Ondan sonra cesaretinizi toplayın arkadaşlar. Doktor zaten kırık iyileşti, artık kaynamaya başladı dedi ya size. Yavaş yavaş topuğunuza yük vermeye başlayın. Tabi baston yardımıyla. Tamamen vücudunuzu bırakmayın bastonlardan. Yani şu bastonda şöyle tekrar göstereyim.
Yani şu bastonu e, tamamen yük verip de yürümeyin. Yani yürüyemezsiniz zaten. Bastonlara, bastonlara yük verin. Vücudunuzun yükünü. Ama topuğu yavaş yavaş. Bakın yavaş yavaş. Bunu da göstereyim. Topuk yürüme hareketini. Video biraz uzun olacak ama kusura bakmayın. Bunu da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Ayağımızı şöyle biraz geri gideyim. Ayağımızı çok yük vermiyoruz. Yavaş yavaş topuğa basıyoruz. Topuğa basıyoruz yavaş yavaş. Evet, bu şekilde. Bakın. Yük, yük bastonlarda. Ayakta birden verirseniz zaten düşersiniz. Bunu da gösterdim. Bana gelen sorularda çünkü en fazla bu bastonla nasıl yürürüm. Şimdi bu iki bastonun daha sonra tek bastona düşeceğiz arkadaşlar. Tek bastona düşeceğiz. Şimdi hangi ayağınız kırıldı? Sağ ayağınız kırık. Yani sağ topuğunuz kırık. Bastonu sol tarafınızda tutacaksınız. Sol ayağınız kırık. Baston sağ tarafta arkadaşlar. Yanlış yapmayın. Böyle yanlış yapan çok arkadaşlar var. Onun için. Şimdi bir de bunu göstereyim size. Ondan sonra videomu bitireceğim. Şöyle. Ayağımı da son halini göstereyim size. Ayağım da böyle. Çok küçük bir şişlik var. Daha da şişmiyor zaten. Şimdi evet, biraz daha indireyim. Böyle. Evet. Şimdi artık yani benim sol ayağım kırık. Bastonum sağ elimde. Şimdi nasıl yürüyeceğim? Şimdi hafif bu tarafa eğiliyorum. Sağ tarafıma. Arkadaşlar. Hafif basıyorum. Yükü gene bastona veriyorum. Hafif basıyorum. Yük gene bastonda. Hafif basıyorum. Yük bastonda arkadaşlar. Bakın. Basamıyorsunuz, parmak uçlarınızla yürüyün. Bakın. Ama yük sağ tarafınızda, dirseğinizde. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde bakın. Böyle böyle bu şekilde yürüyoruz. Şöyle yandan göstereyim size. Buradan başlıyoruz yürümeye. Parmak uçlarından, parmak uçlarından yükü sağ bileğe, omuza vererek yürüyoruz. Sağ dirsek, pardon. Dirsek. Ondan sonra bu şekilde yürüyoruz. Ve artık tabanına baş, topuğumuza basmaya başladığımız zaman da aynı şekilde arkadaşlar yavaş yavaş bu şekilde. Bakın şuradan da göstereyim. Şöyle. Önce ayağımızı atıyoruz. Çok yük vermeden bastonumuza yük veriyoruz. Ayağımızı atıyoruz. Çok yük vermeden bastonumuza yük veriyoruz. Topuğa basıyoruz. Çok yük vermeden bastonumuza yük veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet. Ondan sonra şimdi gelelim. Şimdi artık yani bastonla artık yürüyoruz. Merdiven tabii yani bu yürüme esnasında bu bastonumuzu biz artık iyileşesiye kadar yanımıza taşıyoruz. Tek bastonumuzu. İşe gidiyoruz, araba kullanıyoruz. Tabii uzun mesafeler yürüyemiyoruz. Tek bastona düştüğümüz halde uzun mesafeler yürüyemiyoruz. Bu baston yardımıyla biz artık basmaya başlıyoruz. Bu arada ayakkabı seçimi. Ee, yaz geliyor artık, belki terlik alırsınız. Tabanları yumuşak olanları tercih edin. Ben Deichmann'dı herhalde. Oradan gittim. Bir tane spor ayakkabı aldım. İçinde de e, sporcu tabanlıkları var arkadaşlar. Sporcu tabanlıkları. Onlardan faydalanabilirsiniz. Terlik aldım. Hoşuma gitmedi. O mantar tabanlı terlikler falan diyorlar işte bilmem ne. Onlar hoşuma gitmedi. Ondan sonra güzel bir ayakkabı alın ayağınıza. Sporcu tabanlıkları alın. otuz kırk lira civarında herhalde onlardan. Onlarla çok rahat edersiniz arkadaşlar. Şimdi burada bütün topuğunu kıran arkadaşlarıma tekrar tekrar selam söylüyorum. Allah acil şifalar versin. Korkmayın. Hepiniz yürüyeceksiniz. İnanın koşacaksınız da. Benim spor videolarım var. Bana her an yazabilirsiniz. WhatsApp'tan da, telefon numaram da var orada. Kanalıma da abone olun. <laughs> Bu arada, tamam mı? Benden istediğiniz bir şeyler varsa ben buradan yanıtlayabilirim. İşlerimin yoğunluğundan dolayı ben kısa zamanda video çekemedim ama çok uzun bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sonuna kadar izleyin. Şifa bulacaksınız. Sorunuz varsa bekliyorum. Allah'a emanet olun.